Mustafa yani ne diyeyim, neyse boş ver. Slap Left oynayacağız. Slap Play neyse. Videomuz kaç dakika diye böyle 16. Dur bir dakika. Gidelim bakayım. Hoppala. Ha, şey şifre bir böyle. Kafadan atalım hadi. Ne yazalım? Şöyle yazalım. Oldu. Şimdi girelim. Heh, girdik. O TNT varmış. O yokmuş. Bu arada yeni çıktım. Johnny. Johnny. Skinim var. Hadi başlayalım. Allah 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 Allah. Düşürdü 2 dakika böyle. Şöyle diyelim ve gözükelim. Şöyle yukarı çıkalım. Oo, burayı. Gözüm böyle dönüyor. Hadi be. Şimdi arkadaşlar. O burada adam var. Yukarı çıkmam gerek. Heh. Bu oyunda neydi onun adı unuttum. Neyse arkadaşlar. Bu arada annem namaz kılıyor. Al al. Allah Allah. Yarışlar, düşler, düşler. Bir de sinirliyim, çok sinirli oluyorum. Arkadaşlar. O bunlar katısıdır. Bir de ben de böyle izleyin. Aa, birisi çıkıyor. Ana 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 ana. Ana ana. Ana, ben düştüm. Neyse. Arkadaşlar. Kaç dakika? 2 dakika var. Arkadaşlar şimdi yine merhaba. Bir de like olmayı unutmayın, abone olmayı da. Oo. Şimdi oradan oraya zıplayacağım. Hadi silah. Aha zıpladım, kaç kaç kaç.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar. Şu adam düşürelim. Hadi gel bakayım sen buraya. Oradan geliyor. Kaçın. Kaçın diyorum ben de. Şimdi ben bunları aşağı atmasam benim adım ne? Gelmem. Aha. Zıplayış gücü geldi. Hayır, ben unuttum, neyse. Gitti gitti. Hadi bundan yapar mı acaba? Evet, bundan yap. Bir ondan daha iyi yapar. Ana gene aynısı oldu. Ana. Ana ana. Aha düşürdüm ha. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Ana kaç kaç. Ah, neyse. Gelin şunu atlayalım da. Hadi bismillah. Hadi. Atlayalım. Vay, düşürecekti az daha beni. Hadi iki. Tek miyiz acaba? Daha var mı? Hadi hadi hadi. Hadi. La la la. La la. Yes, kazandık mı acaba? Evet, kazandık. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.